Merhaba, umarım sağlığınız yerindedir. Evet, düşünceyle ilgili bir teknik vermek istiyorum size. Hani gerekli, gereksiz birçok şeylere kapılıp böyle kafamızın içinde oluşturduğumuz kaygılar, üzüntüler, endişeler oluyor ya. İşte tüm bunların hepsini ortadan kaldırmak adına bir teknik. O da şu. Lütfen kendinize bir 30 saniye ayırın. Fazla uzun değil. 30 saniye yeterli. 30 saniye ayırın ve oturup şöyle bir düşünün. Ve düşünürken şunu yapın. Şu cümleyi tekrarlayın daha doğrusu. Ben şu anda ne düşünüyorum? Ben şu anda ne düşünüyorum? Ben şu anda ne düşünüyorum? Sonuç, şunu göreceksiniz. Sadece o söylediğinizi düşünürsünüz. Peki buradan çıkaracağımız sonuç ne? Şu. Şimdi bunu düşünelim. Kaç çeşit meyve var? Kaç çeşit meyve var? Kaç çeşit meyve var? Şu anda karpuz, elma, şeftali gibi belli bir şeyler görüntünüze, zihne geldi. İşte bunun nedeni şu. Ne söylüyorsak ya da ne düşünüyorsak duygularımız, ruhsal durumumuz ve fiziksel durumumuz buna göre hareket ediyor. O nedenle düşüncenizi kontrol edebilirsiniz. Böylece şu cümleyi çöpe atarsınız. İnsan ister istemez düşünüyor. Hayır, insan isterse istediği şeyi düşünür. Sağlıcakla ve huzurla kalın.